Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, umarım huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Her daim niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana kolektifin en yüksek hayrına niyetleniyorum. Sen de benim niyetime dahil olmak istiyorsan özellikle pozitif enerjilerini yollaman gerekiyor. Niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımdır. Bireysel danışmanlık vermekteyim. Bireysel danışmanlık için WhatsApp hattı üzerinden bizimle iletişim kurabilirsin. sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi bu numara üzerinden asistanımla randevu oluşturabilir, bilgi de alabilirsin. Şimdi senin niyetine harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Sen de bu arada niyetini, dileğini gönder bakalım. Şöyle bir harf kesemi karıştırdığımda Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, Manisa'nın M'si, Giresun'un G'si, Yozgat'ın G'si, Zonguldak'ın Z'si, Diyarbakır'ın D'si, U ya da Ü harfi. Harflerle uyumlandıysan kaç harfle uyumlandığını bana da yaz. Yorumlara sabitle. Yorumlarınızı okuduğumu, tek tek cevap veremezsem de ortak sorularınıza cevap vermeye çalıştığımı hatırlatmak isterim. Ben bakım haricinde yıldız yükseltme, enerji yükseltme, geri döndürme, nazar çıkarma gibi çalışmalarla da uğraşmaktayım. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, size özel güzel bir bakım olsun. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Şöyle fincan görselini de incele. Sonra birlikte yorumlamaya başlayalım. Hadi bakalım. Şansın bol olsun. Öncelikle bir kadın var. Bu kadın çevrenden bir kadın. Bu kadın yalanlarla, dedikodularla huzursuzluk yaratmaya çalışan bir kadın.
Bu kadın yeni biri değil, tanıdığın biri. Bu kadından mümkün olduğunca uzak durmalısın. Aslında sadece bu kadından değil, çevrende buna benzer kadınlar varsa çevrende bu tip insanlar dikkat etmen gerekiyor. Uzaklardan alacağım bir haberin var. Uzaklardan alacağım bu haber senin için mutluluk diyor. Senin için huzur diyor. Mutluluk ve huzurun habercisi olacağını ifade edebilirim. Şimdiden uzaklardan beklediğin bir haber varsa aldım, kabul ettim demelisin. Ama gelecek bu haberin senin için olumlu olacağını ve e, ayrıca bir konuda çıkmazda olduğun bir sorunla ilgili e, yolunu açacağını, önünü açacağını söyleyebilirim. Bu sayede sıkıntıdan kurtulacaksın. Gelen haberle çözümü bulacaksın. Hem ruhsal hem düşünce anlamında sana iyi gelecek can dostum. Kendini geliştir geliştireceksin. Geliştiğin konuda huzuru bulacaksın. Özellikle ruhsal anlamda rahatlayacaksın can dostum. Aranıyorsun, özleniyorsun, kıymet görüyorsun, bekleniyorsun, seviliyorsun, sayılıyorsun. Belki şu anda bu duygulardan uzaktasın ama önümüzdeki günlerde bu söylediğim duyguları tatıyorsun can dostum. Yani e, seni isteyen var, seni özleyen var, bilgin olsun. Ama şunu da söyleyebilirim ki gelecekte ulaşmak istediğin kimse ona ulaşacaksın. Ve ayrıca sen etrafına ışık saçacaksın. Ama öyle bir hedefin, öyle bir dileğin var ki ne yaptıysan olmamış. Bu konuda da istediğin neyse çok büyük bir yardım alacaksın.
Evlilikle ilgili beklentin varsa, evlilik insanın en karanlık iç dünyasını da yansıtan bir ayna gibidir. Kıskançlık, güvensizlik, ego bu ilişkinin bazen zayıf noktalarını hedef alır. Senin ilişkinde de kıskançlık varsa, senin ilişkinde de güvensizlik varsa bu ilişkide özellikle çok önemli etkiler yaratmış. Yani büyük zorluklar var. Yani yıpranmış bir ilişki var. Oysa ki bu zorluklar aşılarak, yani ikili ilişkide, evlilikte var olan sıkıntılar enerji ve yıldız yükseltilmesiyle ve geri döndürmeyle bu zorluklar aşılabilir, ilişki ya da evlilik daha güçlenebilir. Ben yapılan çalışmalarla iki insan arasındaki birbirine olan bağlılığın artacağını, aralarındaki sevginin yeşereceğini söyleyebilirim. İşte bunu başarmak istiyorsanız oturup beklemek değil, yapmanız gereken ne varsa onu yapmaktan asla ve asla vazgeçmemelisiniz. Zaten evlilik insanoğlunun hayatta sahip olacağı en değerli hazinedir. Tüm zorluklara rağmen sen de bu en değerli hazineye sahip olmak istiyorsan hiç çekinmemelisin. Sahip olmak için elinden geleni yapmalısın. Ama sahip olduğunda da bu hazinenin değerini bilip yüceltmelisin. Tabii ki karşı tarafın da aynı şekilde bu ilişkinin, bu birlikteliğin değerini bilmesi, yüceltmesi şart. Ama bu ilişkide biraz inat da var diyebilirim. İnatçı olan taraf sen de olsan, inatçı olan taraf karşı taraf da olsa bu inat çözülmesi gerekiyor. Eğer bu inat çözülmezse bazı meseleler zarar görecek, zaten görmüş, devam da edecek, bilgin olsun.
Canım benim bak, mutluluk arzuluyorsan, huzur arzuluyorsan, bu arzuna ulaşmak için elinden geleni yapmalısın. Yoksa aksilikler var ve bu aksilikler önünde engel engel dizilip duruyor. Hani e, her şeyi önce yapmalısın, sonra da şansa bırakmalısın. Tesadüfle olacak bir şey değil, önce her şeyi yapmalısın. Bu zamana kadar şansım hiç gülmedi diyorsan gülecek. Önce at, adım atmalısın. Önce atacağın adımları netleştirmelisin. Her şeyden kurtulacaksın. Ta ki önce sabırsızlıktan kurtulmalısın. Yani benim bakımımda mutluluk var ama mutluluğa ulaşman için kapılarını da kendin açman gerekiyor. Fırsatlar yaratman gerekiyor. Yıldız yükseltmen, enerji yükseltmen gerekiyor. Ta ki mutluluk istiyorsan bunlara dikkat etmen gerekiyor. Haneden veya akrabalardan ya da çok hürmet ettiğin bir insandan, sevip saydığın, değer verdiğin bir kişinin ziyaretine gideceksin ya da o sana gelecek. Gitsen de gelsen de bazı sorunların çözümü olacak. Yani bu kişi hayatına geldiğinde senin için çözüm olacak. Bu aralar harcamalarına dikkat etmelisin. Bu durum belki senin için şu an çok e, sorumluluk getirmiyor ama bu durum seni maddi olarak zor durumda bırakabilir. Onun için şimdiden dikkat etmeli, harcamalarında dikkatli olarak hareket etmelisin can dostum. Ta ki ileride sıkışmamak için. Peki ben maddiyatta zorluk çekiyorum, sabrediyorum, harcamalarıma dikkat ediyorum ama olmuyor diyorsan, Falında bir balığın var. Senin de gördüğün gibi ben sana fincan tabağını gösteriyorum. Bir balığım var. Balık bolluktur. Balık berekettir. Balık bol kazançtır. Maddiyatın artması, maddi imkanların habercisidir. Balık hayatındaki bereketin artmasıyla özellikle kararlarında zenginliğe doğru yönleneceğini işaret ediyor. Yeter ki sen bu gidişata, bu ahenge uyum sağla. Uyum sağladığında her şey daha güzel olacak. Fırsatları kaçırmazsan gereksiz enerji harcamana da gerek kalmaz. Hayatın bolluk var, güven var ve güvenirsen bolluğun seni bulmasına izin vereceksin. Kendine bir hedef belirle ve bu hedefe ulaşmak için elinden geleni yapmalı. Yani çok uğraşmalısın. Ama şunu da bil ki bu senin hedefin çok çalışıp uğraşmakla olacak, netleşecek gibi değil. Çalışmalısın, uğraşmalısın ama buna ulaşmak sadece çalışmakla olacak bir şey değil. Yani biraz zaman, hem çalışmalı hem de biraz zaman lazım bu hedefin için. Bilgin olsun. Sabırlı ol. Sabırlı olduğun her konuda mutlaka ödülünü alacaksın. Ama aklındaki kişi, kalbindeki kişi ya da eşinle ilgili bazı konuşmalar sizin için çok mu çok önemli. Yalnız bu konuşmalar telefonla değil. Bu konuşmalar birilerine haber göndermekle değil. Bu konuşmalar birbirinizi anlamanız için karşılıklı olmalı. Tabii öncesinde telefon edebilirsin. Tabii öncesinde haber gönderebilirsin ama en önemli noktalar karşılıklı konuşulmalı. Ama bil ki konuşmadan sonra birbirinizi anlamanız yolunda büyük bir adım atacaksınız. İki tarafta Alttan alırsa süper olacak. Çünkü iki tarafında alttan alması gereken, çözmesi gereken durumlar var. Bunlar zaman içinde çözülür diye bakıyorsun. Ancak zaman içine bıraktığın her şey olumsuz etkileniyor. Onun için zamana bırakma. Onun için hareketini elden bırakma. Bu durumdan olumsuz etkilendiğini, bu duruma dur demek adına, çözüm bulmak adına, karşılıklı konuşmaların iyi olacağını ve birbirinize karşı açık olduğunuz ölçüde sıkıntılı durumları da düzelteceğinizi söylüyor benim bakımım. İçini kırt kırt kemiren bir şey var. İçini kemiriyor. Yani çok mu çok kafan takılıyor. Bir konu var. Bir bu konuyla ilgili bir türlü emin olamadığın bazı durumlar var. Aslında çözüm bu durumun içinde, bu sorunun içinde. Sadece soru işaretlerinden kurtulman, sadece e, çözüm için harekete geçmen gerekiyor. Ama soru işaretlerin net çıkmış. Eşin, dostun bir araya toplanacaksın. Bu toplantıda bazı soru işaretleri konuşulacak. Bazı sıkıntılar konuşulacak. Ama bu soru işaretleri konuşulmasıyla beraber iyi olacak. İyi olacak. Ee, özellikle bu durum seni çok rahatlatacak. Uzun zamandır içinde tuttuğun sıkıntılarını, uzun zamandır içinde tuttuğun dertlerini atlatacaksın. Bu toplanmadan sonra, bu toplantıdan sonra sıkıntıların giderek azalacak can dostum.
Beklediğim bir haber varsa bu haberin üstündeki kuş sana doğru geliyor. Haber büyük bir haber. Haber önemli bir haber. Adeta bu haberin altında kuş eziliyor can dostum. Gelen haberi beğensen de beğenmesen de, gelen haberden memnun olsan da olmasan da hakkında hayırlısı neyse o geliyor, bilgin olsun. Sana doğru gelen hakkında hayırlısı bilgin olsun. Dışarıdan haneni izleyen çok fazla göz var. Kimisi iyi, kimisi kötü. Ama sonuçta hiçbirisi sana zarar veremeyecek göz. Hiç korkma. İyi niyetle izleyen de, kötü niyetle gözleyen de zarar veremeyecek. Ama sen bu arada nazar duası okumayı, bu arada nazardan korunmayı, kurşun döktürmeyi, nazar çıkarttırmayı elden bırakmasan çok da hayırlı olacak. Hayırlı gözleri görürsen birlikte ortak iş, birlikte ortak aşk, birlikte ortak dostluklar kurulabilir. Hayırsız gözleri uzaklaştırırsan sana zarar vermemesi için daha uygun şartlara kavuşabilirsin. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı akşamların, huzurlu akşamların olsun. Yeniden tekrardan beraberiz. Beraberiz. Yeniden bir araya gelene kadar. Gece bakımımız yirmi üç sıfır sıfırda. Bizleri takipte kalınız. Hoşça kalınız.